Merhabalar arkadaşlar, mum çiçeğini gösteriyoruz. Özellikle geniş parlak yüzeylere sahip mumsu gibi bir tabakası var. Koyu, büyüyen yapraklar koyu yeşil, küçük yapraklar açık yeşil. Birkaç üç dört boğumken kesilip çelikleme gibi dikilebileceği gibi az sonra size göstereceğim yöntem var. Onunla da yüzde yüz köklendirme imkanına sahip olabiliyoruz. Yazın e, toprak nemli tutulmalı. Hatta yer yer yaprağa su püskürtülmesi yapılabilir. Çok fazla yerini değiştirmek, saksısını değiştirmek vesaire büyümesini, gelişmesini ve çiçek vermesini engelleyebilir. Ee, bu konulara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Kendi ağırlığını taşıyamıyor. Ee, desteklenmesi gerek yukarı çıkarsa sarmaşık gibi uzuyor veya yukarıda üst taraf bir yere asıyorsak da aşağı doğru inebilir. Ona gerek kalmayabilir. Ee, buyurun videoyu izleyelim. Mum çiçekleri biraz uzayıp iki üç boğum, üç dört boğum olduktan sonra kesilip ilkbaharda toprağa da dikilebilir. Ee, ben uzattıktan sonra gövdesini toprağa gömmüştüm. Toprağa gömdüğüm için buralardan kök salmış. Gördüğünüz gibi şurada kök var. Yine aynı şekilde şurada kök var ve şurada kök var. Köklü olan kısımları, yani şurayı vurup kesip köküyle beraber şuraya bir daha dikeceğim. Bir de o taraftan uzasın, büyüsün. İki taraflı büyüme gerçekleşsin arkadaşlar. Kestiğim şu kısmı mikrop almasın diye bal ve tarçın karışımı süreceğim. Öncelikle şu baldan süreyim. Evet. Bal geldi. Bakteriyel enfeksiyonları önleyici etkisi var. Tarçın da özellikle mantarlaşma faaliyetleri üzerinde önleyici etkisi var. Bir miktarda tarçın sürerekten orayı kapatalım. Doğal yollardan kapattık mikrop almasın diye.